Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği, Irak Türkmen Cephesi, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'yla Irak Türkleri Öğrenci ve Gençler Birliği ile işbirliğiyle üçüncü kış kampını düzenliyor. Türkmen okullarında eğitim gören lise öğrencileri için düzenlenen kampa Türkmeneli'nin farklı bölgelerinden gelen öğrenciler bu önemli eğitim kampına katılmak üzere yola çıktılar. Kamp katılımcılara kültürel değerlerin korunması ve gelişimi noktasında önemli fırsatlar sunacak. Türkiye'nin Mersin ilinde düzenlenecek kış kampına iki yüz seksen kız ve erkek öğrenci katılacak. Kamp öğrencilerin özgüvenini artıracak ve kültürelle sosyal yeteneklerini geliştirecek çeşitli etkinlikler sunuyor. Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Başkanı Murat İmadettin düzenlenen kış kampının amacına değindi.
Bugün Kerkük'ten Mersin'e otobüsler kalkacaktı. E, Türkmeneli Gençlik Kış Kampı'nın üçüncü mevsimini yapırıq. Buna da əsasi okullardan, Türkmen əsasi okullardan en fazla yüzde doksan katılım sağlanıptır. Gayemiz birinci derecede gençlerimizi ve milletimizi mutlu etmektir. Biz bunu önce de söz verdik. Dedik bunun devamını getiririk. Bu sefer de inşallah iki yüz seksen kız ve erkek katıldı. doksan kız ve yüz seksen erkek katılıptı bu kampa. E, çoxu da lise okullarındandı. Sadece sorumlular üniversitedendi. Umarıq inşallah mutlu anlar yaşarlar. Oradaki kültürden, oradaki deneyimden memleketimize getirirler. O bu kampa da Telafer'den Mendeli'ye kadar katılan var. Bağdat'tan da katılan var. Bütün köy kasabadan katılanlar vardır. İnşallah bu son olmayacaktır. Yaz kampında hazırlırıq gençlerimizi. Allah kısmet ederse onu da yapacağız. Bu Y T B ve aynı zamanda Irak Türkmen Cephesi, Türkmeneli Öğrenci Gençler Birliği ve onun yanında Irak Türkleri ve Öğrenci Gençler Derneği Türkiye'deki, Ankara'daki kardeşlerimizle beraber yapırıq bunu. Bütün emeği geçenlerden Allah razı olsun. Biz her zaman gençlerimizin ve milletimizin yanındayız. Var olsun Türkmeneli.
Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Asena Birimi Sorumlusu Canan Hürmüzlü ise kamp süresince düzenlenecek eğitim programları sayesinde öğrencilerin birçok beceri kazanacağını vurguladı.
Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği olarak üçüncü kış kampını hazırladık. İnşallah Mersin'de, Mersin kampında beş gün kalınacaktı orada. Oradaki bizim bütün Türkmeneli illerinden hepsi katılımlar sağlayacaklar. Hepsi orada beraber oldukları zaman bir hem toplu çalışmadı hem kültürel oyunlara alışacaklar üzerine. Bizim genel olarak öğrencilerimizin lise öğrencilerini kapsarı yaklaşık yüz doksan ile doksan kız, yüz doksan erkek, doksan kız katıldı.